Yeni asgari ücret primlere de yansıyacak. Emeklilik için ödenecek primler artarken, devlet destekleri de yeni ücrete göre değişecek. İşte yeni primler. Asgari ücrete yapılacak ara zam sigorta primlerine de yansıyacak. Bağ-Kur primleri artarken, düzenli ödeme yapanlar beş puanlık indirimden yararlanmaya devam edecek. Genel sağlık sigortası primleri de artacak, ancak devlet desteğinden yararlanmak için gelir sınırı yükselecek. Bir artış da isteğe bağlı sigortada olurken burada da ev kadınları için devlet desteği devreye alınacak. İşte yeni primler. İsteğe bağlı sigorta. Çalışmayanlara, eksik primi olanlara emeklilik yolunu açan isteğe bağlı sigortada her ay brüt asgari ücretin yüzde otuz ikisi oranında prim yatırılıyor. on sekiz yaş üstü olan, zorunlu sigortalı olmayı gerektirecek şekilde çalışmayanlar bu imkandan yararlanabiliyor. Bu şekilde ödenen primler Bağ-Kur kapsamında sayılıyor. Üçte biri devletten. İsteğe bağlı sigorta ödeyen, mevcut asgari ücrete göre aylık en az üç bin iki yüz iki lira elli altı kuruş ödeme yapıyordu. Bu tutar yeni asgari ücretle dört bin iki yüz doksan iki lira elli iki kuruşa çıkacak. Başkan Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı müjde kapsamında bu primin üçte birini devlet karşılayacak. Yeni tutar üzerinden devletin ev hanımlarının emekli olabilmesi için ödeyeceği aylık prim desteği bin dört yüz otuz lira seksen dört kuruş olacak.